Efendim dediğim gibi ne diyeceğiz abi? İki operacı konuğumuz mu var diyeceğiz.
Yok.
Ne diyeceğiz?
Yok.
Demeyeceğiz.
Yok.
Yani hani ben
İbrahim orkestra şefi.
İbrahim orkestra şefi.
evet.
Abi ne orkestrası şefi?
Ben o...
Yani şu anda opera orkestrasının şefi olarak esas görev yerim orası ama senfoni orkestrası da yönetiyorum.
Ha.
Ben ne bulursam yönetiyorum.
Ne gelirse, Allah ne verdiyse.
Evet, evet.
O gün kalkıyorsun, bugün neyi, ne?
Evet. Bugün ne pişireyim gibi, bugün ne yöneteyim acaba?
Kalabalık bakıyorsun kimler var.
Kalabalık, işte bir kalabalık bulunca iyi oluyor böyle.
Peki biliyor musunuz abi mesela bak opera orkestrası şefi dedi, doğru mu?
Evet.
Ben de geçen gün öğrendim. Filarmoni orkestrası var. Bir de senfoni orkestrası var. Filarmoni orkestrası ile senfoni orkestrası arasındaki farkı biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Buyurun. Evet, genelde mecburen biraz biliyorum.
Sen biliyor musun?
Yani aslında şöyle, yapı olarak hiçbir farkları yok.
Evet. Ama birisi özel çalışıyormuş parayla, öteki devletin.
Evet, aynen öyle. Yani şöyle, genelde filarmoni insanların bir araya gelip, yani yurt dışında böyle topluluklar kurma şeysi çok fazla, eğilimi çok fazla diyelim.
Evet.
Herkes bir araya geliyor, işte havacılıktan hoşlananlar cemiyeti kuruyor, bilmem ne cemiyeti. Bu da aslında filarmoni, müzikten hoşlananların kurduğu bir kurum. O kurumun oluşu, evet gönüllü.
Gönüllü biraz. Gönüllü.
O gönüllülük usulüyle çalışıyor ama o gönüllülük usulüyle çalışarak öyle büyük orkestralara destek oluyorlar ki mesela Viyana Filarmoni şu an dünyanın tartışmasız en iyi orkestrası.
Var tabii. Doğru. Berlin Filarmoni.
Berlin Filarmoni mesela.
Londra Filarmoni.
Aynen öyle.
Ya ben çalıştım ya. Sen ne diyorsun ya?
Ya.
Sen ne diyorsun ya? Gelmeden önce çalışmaz mıyız?
Aferin.
Güzel mi hocam şef olmak? Yani böyle herkes önünde senin o bir ucundaki arş mı onun adı? Ona bakıyor
Yok, onunla da aslında yani şöyle baton diyebiliyoruz, baget.
Baton. Baton bak.
Aslında çubuk, yani birisi Fransızca, birisi İtalyanca çubuk demek.
Evet.
İlle de onunla yöneteceğiz diye bir şey de yok. Onun kullanılmasının sebebi de karanlıkta müzisyenlerin daha net görebilmesi aslında.
Ha ondan dolayı.
Bizim elimizde, evet. Aslında birazcık geriye doğru gidersek bizim ilk meslek şehidimiz de var. Onu da buradan analım.
Kimdir abi?
Lully. İtalyan asıllı Fransız orkestra şefi. Eskiden öyle bir çubuk olmadığı için müzisyenler de ritmi doğru alabilsinler diye elinde bir tane kocaman bir çubuğu yere vururmuş. Çubuk da demeyeyim, sopa. Sen bir gün öyle bir hırslı bir yerde vuruyor ki demek çok kuvvetli bir ses.
Evet, ritmik.
Güm diye ayağının baş parmağına geliyor. Ve süre içerisinde tabii yara gangrene dönüşüyor ve maalesef ölüyor. Çok ünlü, çok büyük bir besteci.
Abi Allah
Ne
Ya
göstermesin.
enteresan ya.
ondan sonra
Ne enteresan bir vefat olmuş yani hani.
ya şimdi aslında
Müzik şeydi.
Gerçekten de çubuğu salla ayağına kangrenden yani.
kesinlikle işte o öyle sallanan bir şey değil. Böyle bayağı yere vurulan bir çubukmuş.
Demek ki ne çalıyorsa o sıra arkadaş be diye.
İşte büyük
Demek sinir bile bir.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin gerçekten.
ihtimalle şefin çok takıldığı birisi olabilir. Hani ille doğru çal, doğru çal diye onun bedduası da tutmuş olabilir.
Bedduası tutmuş olabilir.
Heh.
Yanında çok değerli, herkesin tanımasını istediğimiz, bilmesini istediğimiz sevgili Selva. Biz de Selva'yı YouTube'dan, internetten, arkadaşlardan, dostlardan keşfettik. Sonra programımıza davet ettik. Çok güzel Türk Halk Müziği parçaları. Kendi albümleri de var. Türk Halk Müziği ile operayı birbirine biraz harmanlıyor ve bu işi yapıyor. Kaç senedir yapıyorsun Selva?
Ankara Devlet Operası'nda 25. yılım bu yıl.
25. yıl maşallah, harika.
Evet. Çeyrek yüzyıldır Ankara Devlet Opera Balesi'nde <laughs> solist sanatçı olarak.
Herkes popçu olmak ister. Herkes başka, yani oyuncu olmak isteyenler daha popüler, daha şeydir. Operacı olmak istemek ne, nasıl bir, yani ne oldu da hayırdır yani?
<laughs> Tabii yani şarkı söylüyordum. Çocuk çok küçüktüm ve şarkı söylemeye başladım. Yani ve enteresan olan şu ki ben de bu hani opera sesinin başlangıcı kafa sesi diye bir sesimiz var.
Evet.
Herkesin var tabii, şarkı söyleyen herkesin.
Bir örnek alabilir miyiz?
O biraz daha yani tamam.
Evet. Bak örnek vere vere gidelim. Kafa sesi nedir mesela?
Yani biraz daha böyle dönük <laughs>
Biraz daha yapabilir miyiz? Yani görelim bir onu, bir etli butlu görelim onu.
gibi bir şey ama bu
Güzel. Hüseyin'den
<laughs>
Ben mikrofon tutacaktım. <laughs>
ama bu şimdi kafa sesi olmadı tabii yani. Bu tam şan sesi yaptım ben.
şans sesi.
Aha, bunun küçüğü ne kafa sesi diyoruz.
Evet.
Daha küçük olanı var. Yani böyle çocukken böyle bir sesim vardı benim ve bu sesle şarkı söylüyordum.
Diyaframdan mı geliyor? Evet.
Sanıyorum televizyonda gördüm o zamanlar bir tek kanaldı ve arada bir opera yayınlanırdı ve ben orada o operaları izlediğimde dedim ki ben opera şarkıcısı olmalıyım. Yani şarkı söylemeye meraklıydım ama opera ya ilgi duydum.
Ya küçük yaşta buna ilgi duymuş olabilirsin de büyüyünce hala peşinden gidiyor olmuş olman, yani çocukluk hayalinin peşinde.
Hem de öyle tabii öyle bir peşinden gittim ki hiç vazgeçmeyerek devam ettim.
Harikaymış. Ya hiç böyle sınama mınama değil, ben de bilmiyorum şimdi ama yani ben tabii programa girerken biraz çalıştım.
Evet.
Opera nedir bilen var mı yani? Yani terimin anlamını bilen var mı? Ya mesela anlatmak isteseniz opera nedir diye sorsak mesela opera şudur. Şu demek operadır. Diyen var mı? Ya bana da sorsanız şimdi anında ben de çok fazla bir şey çıkmaz yani. Hani müzikle tiyatronun birleşimi diyebilir miyim işte?
Müzikli sahne sanatı diyebiliriz.
Sahne, müzikli sahne sanatı diyebilir.
Evet.
Ama böyle mitoloji mitoloji falan karıştırmadan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.